Danış kimden kalmadır? Bu uzaklık, bu diba, söyle bana hindiba. Sen nasıl bu kadar kelamın hası, sen nasıl bu kadar şiir bohçası, sen nasıl bu kadar esrarlı bir mum, sen nasıl bu kadar rüya bahçesi? Ben bir kervan muamması değilim. Çekinmem yolların kıvrımlarından, ellerim ışıldar alaca karanlıkta, saklambaçlar ortasındadır evim. Kışın kar topudur adını anmak, döner döner yüreğimde dağ olur. Yazın güneş yanığıdır düşlerim, sonbahar ruhumu bekleyen oba. Söyle bana hindiba, sen nasıl bu kadar sevda hecesi, sen nasıl bu kadar hayal incesi, sen nasıl bu kadar mutluluk çağı, sen nasıl bu kadar tarih öncesi?